Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kümesi en son buraya aldım. Biliyorsunuz şuraya aldım kümesi. Şurada ağaç vardı. O ağacı kestim. Şimdi şu bakıcıyı vermiştim. Şunu bu kanadı yoluk bir şekilde geri geldi. Ona bir tane eş aldım. Şu siyahı besleyeceğim büyük ihtimalle şunları. Çünkü yerine sağlam kuş severim. O bakıcıları vermiştim. Biraz da para vermiştim üzerine. Şu ikisini almıştım. Şunla şunu aldım. Şu anda kanatları bantlı. İleriki günlerde bandını açacağım. Seferli kuşa tekrar dönüş yaptım. Seferli kuşlu olmuyor. Yani normal kuşlarla olmuyor. Seferli kuşa alışmışız. Şuraya bir stand yaptım. Şuraya. Şunların kanadını açtıktan sonra yeme buraya alıştıracağım. Şurada uçacaklar. Bakın önüm önü çok güzel. Artık seferli kuşların videolarını buradan çekeceğim. Boş bir arsa düşse, kaybolsa en kötü ihtimal çatının üzerine atar ki o kadar da zannetmiyorum çünkü stanta alıştı mı taklacı kuş alışır. Şunları aldım getirdim. Evet, bizim bakıcılardan birisi yumurtada. Yavruya gerçekten iyi bakacaklar diye düşünüyorum. Çünkü hayvan yemini yiyor, suyunu içiyor. Hemen tekrar yuvasına gidiyor yumurtaların üzerine. Özellikle erkekten çok güzel bakıcı oldu. Evet. Kuşumuzun erkek olan bu. Erkek güzeli bir şey. Dişi de çok kaliteli. Belli yani. Dişinin duruşundan belli. Tam istenilen kuş tipi aslında bu. Büyüklerimizden duyduğumuz, zamanında beslediğimiz kuş tipi bu. Ayaklar kısa. Kendisi küçük. Kızıl göz. Baya bir tüyü falan yumuşak. Paçaları güzel. Hani tozluklu paçayı sevmiyorum. Tozluksuz. Bunları uçuracağım. İleriki dönemlerde ben size şimdiden söylüyorum arkadaşlar. Şunun kanadını bandına açayım. İleriki dönemlerde bu bana çok güzel seferler çıkaracak. Bundan eminim. Şu kaplama da çok güzel bir kuş. Kaplamayı da. Onu da uçuracağım ama bundan çok eminim. Bu bize çok güzel oyunlar sergileyecek. Onları çoğaltacağım işte şu ikisini. Bu ikisini çoğaltacağım. Bakıcıların altına yumurtalar uçuracağım. Bol bol. İnşallah ileriki dönemlerde bol bol seferli videolarımızı izleriz. Yerim güzel oldu. Şurada bir ağaç vardı. Bunu kesiyordum, kesmiyordum, kesemiyordum. Bir türlü kesilmiyordu. Çok sağlam bir ağaç çıktı. Bunu kestim. Aldım buradan. Sizce yeni yerim nasıl olmuş? Burada daha farklı bir değişiklik ne yapabilirim? Şu standa ileriye. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.